Evet arkadaşlarım, yeniden merhaba. Ön kamerayla çekerim. Çünkü arka kamerayla çektiğimde kendimi kontrol edemem. Ve bazen kafamı almam. Mecburum yani ön kamerayla çekeyim ama bilmem kalite düşer mi ne olur. Neyse, şimdi bugün bütün gün yağmur yağdı Buenos Aires'te. Havada bugün biraz soğuk açıkçası. Halen daha yağmur yağar. Biz de bugün çok çıkmadık. Şimdi yemek yemeye giderek. Sonra dijital nomadların bugün buluşma günüdür. Perşembeleri. Bir şeye de değinmek isterim. Nedir bu dijital nomad?
Nedir diye.
Bilmeyen olabilir yani. Dijital nomadlar işlerken gezen insanlardır. Dünyanın neredeyse dört bir yanından insan var şu an burada. Hem işlerler hem gezerler. Aslında biz de bir nevi bunu yaparız. Yani tatilde değilik şu an. Her sabah hem işleme hem gezme. Ve buradaki işte nomadların bir topluluğu var. WhatsApp grubundan her hafta nerede buluşacağımızı saatini filan atarlar. Herkes gelir oraya. Bir sürü değişik insanla tanıştık. Bir sürü farklı hayatlar gördük yani. Çok değişik. Bir de Şili'de bir çocukla tanıştık. Çocuk Alman'ıydı.
Hı hı.
Kız arkadaşından ayrılmış. Gitti Paraguay'da kaldı ormanda. Ve fare yemiş. Yani <laughs> böyle değişik değişik hayatlar görürsünüz. Özellikle mesela kızlar var. Yalnız başına işler, gezer. Yani bilmem. Güzel, onları da çekmeye çalışırım bugün. Böyle dün ilk videomu yayınladım. Aslında güzel tepkiler geldi. Bilmem, her şey daha da güzel olacak eminim. Şu an yeni iki video daha editledim. Onları da atacağım. Havaya da değinelim. Buenos Aires nedir aslında?
Güzel hava demek İspanyol.
Güzel hava demektir. Ve hava gerçekten çok güzel. Böyle nefes aldığınızda hani fark edersiniz. Ama Şili'deyken benim burnum sürekli tıkanırdı. Hava çok kötüydü yani.
Aynen. Zaten Santiago dünyanın en kötü havalarından biri.
Havası. Evet ve bunu hissedersiniz ne yazık ki.
Ha, yani kirlidir hava.
Çok fena ama burası
Burası tamamdır.
çok güzel havası. Dijital nomadları daha da uzmanla da bilirik. Çünkü artık yani dijital çağdayız gerçekten. Ve görseniz bunu insanları Benim bir yakın kız arkadaşım var, adı Carmen. O mesela online İspanyolca dersi verir. İşte bir tane başka kızla tanıştık. Bilmem kaç sene orada yaşadı, burada yaşadı. Yani işlerler, gezerken işlerler ve çağımız yani bu çağda, hele Covid'den sonra dijital çağda yani. Ve Kıbrıs ambargo, engeller buna şey değil. Çünkü internet var. Her ne kadar çok girmese de bence imkan var yani böyle işlerken gezmeye işte ya da gezmeseniz bile Kıbrıs'ta oturup yurt dışına işlemeye. Bunlar güzel fırsatlar. Şimdi ben nefes nefese kalırım ya. <laughs> Evet. Hava bugün bütün gün böyleydi ha. Ve şu an galiba 4 saat. Yani güneş hiç doğmadı neredeyse. Hep kapalı ve bardaktan boşalırcasına yağmur yağardı hiç durmadan. Ama Buenos Aires'te galiba kış boyunca toplasanız bir hafta yağmur yağar. Çok yağmur yağan bir ülke değil. Zaten yarın hava açık görünür mesela. Bilmem temizlenir, belki sokaklar biraz iyi oldu. <laughs> Evet, biraz daha kültürden bahsetmek isterim bir konuda. Mesela siesta yaparlar. Nedir siesta? Öğlen uykusu. Öğlen kapatırlar, bir güzel uyurlar. Gece gelirler. Ama burada akşam yemeği ailecek gece 9'da yenirmiş. Sonra işte partiler, barlar başlar işlesin. Ve 2'ye kadar, yok sabaha kadar takılırlar öyle. Burada after party'nin after party'si yapılır. Nasıl yapılır? Mesela barda takıldılar ya. Sonra after party'ye geçerler. After party öğlen 2'de bitermiş. Sonra after party'nin after party'si yaparlar. O da akşamüstü 4'te bitermiş. Ve evlere ayrılırlar. Yani dayanabilen var mı bu kültüre? Sen birazdan göreceksiniz ki sokaklar ve bugün perşembedir ha. Akşam dönerken çekeceğim size. Her yer dolu yani. Yes arkadaşlarım. Coca torta söylediydim. Bu da dulce de leche sos. Bu da galiba çikolatalı bisküvi gibi bir şey. Daha önce yediğimde arasında ondan vardı. Bu da aynıdır herhalde. Bu da buraya özgü bir tatlı. Keseceksin şöyle, alacaksın, vuracaksın. Sonra Afiyet bal şeker olsun. Yapım Hamzalık yaptım. Takip edenler onu bilir. Çok güzel bu. Arkadaşlarım çıktık Nomad Partisi'nden. Kulaklarımda duymaz, bilmem nasıl konuşacağım. <laughs> Çekemedim içeride bir şeyler. Ama bugün ilk defa bir Türk'le karşılaştık. Türkiye'de, yani Türkiye işler ama burada yaşar. Sonra bir tane şeyle tanıştık. Teksaslı ve petrol çıkarma işinde çalışır. Çok değişik insanlar vardı gerçekten. Bir daha yani mekanların tasarımı çok güzel. Onu çekebildim sadece içeriden. Yani Instagram'dan paylaşmış olmam lazım. Takip etmek isterseniz Instagram'dan görebilirsiniz. Böyle güzeldi yani içerisi gene. Dım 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 dım. DJ gelir genelde. Ama kimse müzik dinlemez. Herkes sohbet eder. Kimsenin elinde telefon yoktur. Güzel geçer yani. Bir sürü yeni insan tanın. Böyle şimdi eve doğru giderek. Uyumaya doğru. Evet, tekrardan ben. Aklıma bir şey geldi, onu anlatmam lazım. Bu petrolcü çocukla alakalı. Çocuğun vermiş 16.000 doları ve Kaliforniyalıdır normalde. Daha sonra kaza yapmış bu ve hiç kimse ona iş vermez.
Sigorta vermezler.
Kaliforniya'da sigorta vermezler.
Araba sigortası çıkmaz.
Araba sigortası çıkaramazmış. Polis amcaya geçelim de arkamda polis var. Neyse. Sonra adam YouTube'dan izlemiş. Meksika, Texas'ta. Neresi iş verir?
Ha, petrol.
Petrol yerlerine neresi iş verir? Çünkü 16.000 doları kaldı dedi ve artık bitiyor yani, ne yapacağım? Ve binmiş arabaya, 4 tane yeri not etmiş. YouTube'dan izleyip bunlar işte iş arar filan. Binmiş arabaya gitmiş.
2000 kilometre.
2000 kilometre başvurmuş dördüne de. Ve bir ayın sonunda, bir haftanın sonunda 3 tane iş vermiş elinde.
Bir haftadan sonra
Şu an zaten birinde işler. Yani hayali developer olmakmış ama yani ne hayatlar var. İşte ilham olsun diye anlatmak isterim. Yani sonuçta işe alınmaya da bilirdi ama yani risktir her şey bence. Risk alabiliyorsan ne bileyim gelişebilin sanki. Yok, size barı göstermem lazım bakın.
dedin.
Bugün perşembe ve bu bar her zaman bu kadar dolu. Bilmem göründüyse.
Yer yok, yer yok.
Yer yok. İğne atsanız yere düşmez. Bayılırlar bu bara. Arjantinliler.
Prova.
Bizim mahalle de böyle. Bir Soho değil ama. Çekeyim arkadan da çaktırmadan. Ama bayağı kalabalık.
Yani ilginç insanlar var.
Evet.
Yani
Nomad.
aynı şeye gelirler.
Belki bununla ilgili bir uzun video çekeriz.
Buenos Aires'e gelirlerse o dijital nomad grubuna baksınlar meetup.com'dan.
Evet, mutlaka, mutlaka.
Yani
Ha, Kıbrıs'a dönünce biz de böyle bir grup oluşturmayı düşünürüz.
etkinlik oluşturmak isteriz. Mesela Lefkoşa'da haftada bir ya da işte ne bileyim belki ayda bir.
Evet. Bence çok tatlı olur.
Aynen.
Böyle ilham olsun diye anlatmak istedim bunu da. Şimdi eve gidip rahat rahat uyuyabileyim bunu düşünmeden. Şimdi bazen gece düşünürüm ne anlatacaktım diye aklıma gelir. Öyle zor iş bunlar. Kamera işi, edit işi, bir de mikrofon. Bazen kafamı çekmem. Mesela video editledim bugün.
Şu an gene çekme.
Bakarım arka kamerayı kullanırım. Kafamı almadım. Ama çok güzel şeyler anlattım. Şimdi koymayayım ben onu.
Belki de anlatma işini şeyde yapmıyor.
Nerede?
Yani oturup bir yerde.
İşte. Yani olabilir.
O da olabilir.
Alışacak, alışacak.
Yani.
Evet, Kıbrıs'a dönünce çok güzel videolar çekeceğim. Evet, bir sonraki geceden merhaba. Şu an donuyoruz. Belli olur zaten bence.
<laughs>
Botanik Garden'a giderik. Gece ışık gösterisi olur orada. Benim en çok sevdiğim bahçelerden biridir. Bir ay önce geldiğimizde işte ışık gösterisi vardı. Neyse denedik denedik, biz bilet alamadık. Full dolduydu gösteriyor. Yani galiba bir hafta sürdü.
Bir ay.
Bir ay.
Biz yetiştirmedik.
Neyse. Yetiştirmedik. Kaçtık biz Uruguay'a, Şili'ye. Ve ben çok isterdim gideyim yani. O kadar kalpten istedim ki gösteriyi uzatmışlar. Gelir gelmez Arjantin'e bilet aldık. Şu anda da gidiyoruz. Bakalım nasıl güzel. Arabaya bakın. Ya. Burası şeye çok benzer. GTA'ya.
Geç ha. <laughs> Bir tane araba gördük böyle full grafitili bunu.
GTA'daki arabalar var. Keşke çekseydim resmini.
Evet. Yani GTA'ya benzer çünkü ekonomi 30 sene öncesinde kaldı diye böyle bir video oyunu gibi aslında ortam.
<laughs> Evet. Dün film izledik.
Aynen.
Che Guevara'nın filmi var ki Arjantin'de ve işte aynen
Motorcycle Diaries, motosiklet günlükleri. Aynen.
Arjantin falan Güney Amerika turu yapar ve otobüsler falan halen de aynı. Ford Van'lar halen de aynı ve kaç sene önce çekildi o film.
Evet, geldik Botanik Garden'a. Çekeceğim birazdan video. İnanılmaz ya. Ormanı yani ışıklandırdılar. Bu çok güzel görünür. Bakın arkamdan göreceksiniz. Birazdan yakına gidecek.
Anlat biraz takipçilerine.
Takipçilerim. <laughs> Rekoleta'ya geldik pazara. Benim en Yerlerden biri pazarın üst kısmıdır. Burada hep ressamlar, sanatçılar var. Alt tarafta da göreceksiniz birazdan buralarda. Daha da ürün satan yerler var. Resimler çok güzel. Biz bir tane adamdan resim aldık. Hani çok tatlı resimler var. Aha bizim adamın resimleri. Ama adamcık yok, size göstermem lazım bıyıklarını. Nereye gitti ya?
Belki de yemek.
Yemek yer herhalde. Çok güzel değil mi? Bu da pazarın diğer kısmı. Hep bütün ürünler el emeği yapılır.
Bunları da çek bunları. Bunları da çek, insanlar görsün.
Evet. Mate.
Mate.
Messi her yerde, Messi var her yerde.
Messi, o da önemli.
Mumlar var.
Hep el emeği bunlar.
Evet. Tütsüler, seramikçiler, takıcılar bir sürü.
Böyle farklı farklı şey. Pipo.
Pipocular.
Ressamlar.
Aha, tütsücüler. Tütsüler de değişiktir. Çok güzel tüterler. Aldık biz birkaç tane. Da makromeci. Evet, bugün sabahtan beri çalışırız. Şimdi çıktık, bir kahve içelim, bir hava alalım. Oksijen gitti beynimizde gerçekten. Ve sabah ben edit yapardım. <laughs> Arjantin'e döndükten sonraki videoları editlerdim. Bir baktım 48 dakikalık video çekmişim. Nasıl böleceğim, ne yapacağım hiç bilmem. Ama bir şeyler yapacağım. Bakın tatlı tatlı kafeler var burada. Bir de kafamı almam bazen ama yani alışım buna. Mühim olan su editlerim, kafam değil. Böyle yürürük. Kitaplarımızı da aldık. Ama ben üzgünüm, kitabım bitiyor. Bütün kitaplarım bitti burada. Stok getirdim. Çok az kaldı.
3 sayfa bir şey var.
Ve bir sürü kitapçı var burada ama hiçbiri şey satmaz. Bir tek İspanyolcadır dilleri. Benim de İspanyolcam yok işte. <laughs> Kitaplarım bitiyor. Podcast dinlerim ben de. Bu ara taktım podcast dinlerim bütün gün. Çok güzel bence.
Ne dedim?
Ne dinlerim? Genelde kişisel gelişim şeyleri. Kitaplarım da öyle zaten. Ama bu son kitabım şeydir. Böyle mitolojik bir şey. Yani Netflix'teki Atiye dizisinin bu kitabıdır. Ben işte bunu öylesine aldım dedim. Kalsın işte, belki okurum. Hazır yani bir günde bitireyim. Diziyle alakası yok kitabın. Yani öyle değil mi? İsimler bile farklı. Yani Atiye'nin ismi bir tek aynı. İsimler farklı, her şey farklı ve su gibi böyle çok heyecanlı. Bak bu arkamda gördüğünüz yer anime kafedir.
Oturun
Öyle bir kuyruk olur ki anlatamam size. Şimdi kimse yok. İlginç. Bugün gerçekten şeydi, pazartesi olduğunu hissedersiniz. Ne insan var, ne kafeler açık. Çoğu yer kapalı. Restoranlarda da bazen sıra olur.
Hı.
Mesela Don Julio var. Belki duymuşsunuzdur. Buranın en ünlü et restoranı. Buranın değil, dünyanın en ünlü et restoranlarından biri. Ve oraya gitmeye çalışın. 3 hafta sonraya verir size randevu. Ama sıradan bir dükkana bile girdiğinizde yani yiyebilirsiniz. Çok güzel şeyler. Zaten 4 yıldızın altında hiçbir yer yok. Yani rastgele gidin, girin bir yere bir kahve için. Kahve çok güzel, tatlı çok güzel. Bu da empanadacı. Size manavı gezdiriyorum. Evsel'in manavı.
Ha.
Hola.
Bana
Kamyonetleri göstermek isterim. Bu kamyoneti adam el boyasıyla boyadı.
böyle.
Sprey boyayla. Bizim eski.
Diğer mini de öyle boyaydı.
Mini'yi de boyayı. <laughs> Eski mahallemiz değil.
<laughs> İlk geldiğimizde burada kaldık.
Evet. Apartmanımızı göstereyim size.
Göster.
İşte ilk apartmanımız.
Hı.
Bu ağacın olduğu yerde kalırdık.
Burada ikinci katta dairede.
Evet. Bu güzeldi ama şey de vardı. Kapalı havuz. Açık havuz.
Jimmy var.
Çini vardı güzel. En üst kattaydı ve manzarası harika.
Hı hı.
Yine tepede barbekü alanı vardı.
Güzel hem cimi şeydi bunun böyle üst katta cam ekran. Bütün şehri gördük.
Evet. Şimdi kaldığımızda Bodrum'dadır cüm.
Genelde öyledir galiba.
Evet.
Birkaç yerde daha kaldık. Onlar da hep öyleydi.
Aynen doğru. Tek bundaydı yukarıda.
Aynen. O mantıklı ama ha, hoşuna gider insanın.
İzleyin dışarıları.
Evet.
Bu evde bir de böyle ağacın dibindeydik yani. Dışarı bakan yemyeşil. Güzeldi bu ev. Ama küçüktü bu. Şimdi daha büyük.
Daha güzel aslında şu an kaldığımız.
Aynen. Daha güzel. Oradaki şey çok iyi. Güvenlikler.
Arkadaş canlısıydı.
Arkadaş canlısıydı.
Burada bir tane garı var, yüzsüz.
Aman selam bile vermez.
Aynen.
Şey buradaki adamcık her gün her sene fitness'a gidecek mi diye sorar.
Evet.
<laughs> İlla ister de yetsin. Köşeyi dönerken diğer ev. Ama şimdi diğer markete gidecek. Yerlerde bok var, bakman lazım yürürken.
Ha, ondan sonra Boca basın da buradan.
La Boca.
La Boca'da bir semtin adıdır. Boca Juniors var ya.
Bok.
Orası işte.
Evet. Oranın adı La.
Bak aklıma bak.
Şuna bakın.
Ama korkuyor.
Yani bazen gerçekten zannedersin ki zamanda yolculuk yaptınız. Ya da bazen de ben geto'da zannederim kendimi. Yani hele dün bir adam vardı. Sanki geto'dayız gerçekten böyle yürür.
<laughs>
Sonra bir kamyonet vardı. <laughs> Aynı şey, evet.
Grafiti değil. Ha. Geçelim mi bunlar yoksa?
Geçelim.
Yok gidelim.